Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Ecrumiyye kitabımızda Bab-ı Mensubatil Esmai, isimlerin mensup olanları. Yani biz bunlara mensubat diyoruz. Mensup olan isimler kısmı. El mensubatu hamsete aşara, mensup olan isimler on beş adettir. Ve onlar el mef'ulü bi, mef'ulün bi, vel masdaru mastar ve zarfu zaman zarf zaman ve zarful mekan zarf mekan vel halu hal ve temyizu temyiz vel müstesna isna edilen lafız ve ismu la, la'nın ismi vel münada nida edilen isim vel mef'ulü min eclihi mefulle vel mef'ulü ma'hu mef'ulü ma'a ve haberu kâne ve havatiye, kâne ve benzerlerinin haberi ve ismu inne ve havatiye, isme ve benzerlerinin, inne ve benzerlerinin ismi ve tabi'u lil mensubi, mensup olanlara tabi olanlar ki ve huve bu mensup olanlara tabi olanlar erbaatu eşya'e, dört şeydir ki birincisi enna'tu sıfat vel atfatu ve tevkidu tekit vel bedelu bedel. Bunları daha önce görmüştük. Babul mef'ulü bi, mef'ulü bi kısmı ve ve bu mef'ulü bi el ismul mensubu lezî yak'u bihil fi'lu, fi fiil kendisiyle, evet, fiil kendisi üzerine diyeceğiz burada. Bihi'den maksat aleyhi manasında. Fiil kendisi üzerine vuku bulan, yani failin yapmış olduğu iş kendisine sirayet eden mensup olan isme biz mef'ulün bileriz ki örneğimiz nahvu darabtu zeyden ve rakibtul ferase. Darabtu ben dövdüm. Bu dövme işi kime sirayet ediyor? Zeyden Zeyde. Ben Zeyd'i dövdüm. Ve rakibtu bindim. Neye? El ferese ata. Bu binme işi kime sirayet ediyor? Ata. Dolayısıyla burada Zeyd dövme işinin, benim dövme işimin sirayet ettiği ve benim binme işimin sirayet ettiği Zeyd ve feresler burada mef'ulün bih sayılıyor. Ve o kısman mef'ulün bih kısımları zahirun ve mudmarun, zahir olan, açık isim olan ve bir de mudmar, zamir olan mef'ul. Fe zahiru ma tekaddeme zikruhu, zahir olanlar, ismi zahir olan mef'ulü bihin zikri ne yaptı? Geçti. Yani biz bunu anlattık diyor. Zeyden'de olduğu gibi, El Ferse'de olduğu gibi. Vel mudmaru kısman, zamir olan mef'ulün bir kısımdır. Muttasilun, muttasıl zamir ve munfasılun bir de munfasıl. Muttasıl ne demek? Bitişik zamir demek. Munfasıl ne demek? Ayrık zamir demek. Ayrı.
Fel muttasilu bitişik olan zamir isna aşara on iki tanedir. Nahvu kavlike senin sözünde olduğu gibi darabeni. Bakın darabeni derken oradaki ya. Darabena, darabeni beni dövdü. Darabena bizi dövdü. Ve darabeke seni dövdü. Ve darabeki seni bayan dövdü. Yani seni dövdü derken bayana diyoruz. Darabe dövdü kim? O. Kimi? Ki o bayanı. Ve darabeküma sizi ikinizi dövdü. Ve darabeküm sizi dövdü çoğul erkekler. Ve darabekünne sizi dövdü çoğul kadınlar. Ve darabehu onu dövdü, o erkeği dövdü. Ve darabeha o kadını dövdü. Ve darabehuma o ikisini dövdü. Ve darabehum o çoğul erkekleri dövdü. Ve darabehünne o çoğul kadınları dövdü. Buradaki ni, na, ke, ki, küma, küm, künne, hu, ha, huma, hum ve hünne bunlar nedirler? Zamir ki muttasıl zamir olan mefuldürler. Vel munfasıl isna aşara munfasıl olan mefulün bihte, munfasıl zamir olan mefulün bihte on iki tanedir ki nahu kavlike senin sözünde olduğu gibidir ki İyyaye iyyana, iyyake iyyaki, iyyakuma iyyakum, iyyakunne iyyahu iyyaha, iyyahuma, iyyahum iyyahunne. Yani iyyaye bana, iyyana bize, iyyake sana, iyyaki sana bayan, iyyakuma siz ikinize, iyyakum siz çoğul erkeklere ve iyyaküne siz çoğul kadınlara ve iyyahu o erkeğe ve iyyahu o kadına ve iyyahuma o ikisine ve iyyahum o erkeklere ve iyyahunne o kadınlara. Babul mastar, mastar kısmı. El masdaru mastar ve huvel ismul mensubu, mensup olan isimdir. Ellezî yeci'u thâlisen fi tasrifil fiili, fiil çekimlerinde üçüncü olarak gelen mensup isimdir. Biz nasıl çekeriz bunu? Darabe, yadribu, darben, nasara, yansuru, nasran diye. O şekilde mensup getiriyoruz ki onun isim olduğu, mastar olduğu belli olsun diye. Örneğimiz nahvu, darabe, yadribu, darben derken üçüncü çekim olan darben nedir? Bir iş, bir oluş bildiren, evet, ve mensup bir isimdir. Nedir? Buradaki musannifin tarifine göre. Ve kısman ilk kısımdır. Lafziyun ve maneviyun, lafzi ve manevi olarak mastarımız ki biz buna mef'ul mutlak diyeceğiz, iki kısımdır. Fein vafeka lafzu lafzı fiilihi, eğer bu mef'ul mutlağın lafzı kendinden önce geçen fiilin yani fiilinin lafzına uyuyorsa, denk geliyorsa feve lafziyun. Buna biz lafzı olan mef'ul mutlak deriz. Örneğimiz nahu kateltuhu katlen. Onu öldürmekle öldürdüm. Yani tam öldürdüm gibi bir mana çıkıyor.
Evet. Ve in vafaka ma'na fiili, eğer o mef'ulü mutlağımız, mastarımız fiilinin manasına muvafık, aynı manada ama dune lafzı, lafzıyla değil. Lafzına değil de manasına eğer muvafık, eğer denk, uyum içindeyse, uyumluysa o zaman fehuve maneviyun, ona biz manevi deriz. Örneğimiz nahvu celestu, evet, celestu ku'uden ve kumtu vukufen. Bakın burada celestü, burada nokta var. Celestü, ben oturdum, ku'uden oturmakla. Orada ku'uden de celese manasındadır. Cülüsen. Ve kumtu ben kalktım, vukufen kalkmakla, dikilmekle, durmakla derken ikisi de aynı manada. Dolayısıyla eğer ki mef'ul mutlaklar kendi önce geçen fiille aynı manada ama lafızlar aynı değilse biz buna ne diyoruz? Mef'ul mutlak manevi diyoruz. Babu zarf-ı zaman ve zarf-ı mekan. Zarf-ı zaman huvel ismu zaman huves huve ismu zaman mensubu bi takdiri fi. Bakın fi takdiri ile fi varmış gibi kabul ederek mensup olan zaman ismini bir zamandan bahseden isme deriz. Örneğimiz nahvu el yevm bugün ve leylete gece ve gudveten gudveten işte sabah vakti, bukreten erken vakit arkadaşlar ve saharan o da erken vakit. Bu gudvetene bir daha bakayım arkadaşlar ki yanlış olmasın. Gudveten evet o da sabahın erken vakti. Bukreten o da yarın erken vakit gibi. Gudveten sabahın erken vakti. Bukreten o da arkadaşlar evet. Bukra yine sabahın erken vakti. Yarın. Araplar bu bukra kelimesi çok kullanır. Yarın, yarın yani. Bukra. Normalde erkenden, yarın, sabah erkenden gibi manalara geliyor. Peki. Gudveten erkenden, bukreten yarın diyelim. Ve saharan yine erken vakit, seher vakti. Oradan geliyor seher. Sahara arkadaşlar yine nedir? Tam yeri o seher vakti manasında. Peki ve gaden yarın ve atemeten, bakın atemeten olarak geçiyor. Ve işaen yani atemeten de belki biz çok kullanmıyoruz bu kelimeyi ama normalde gecenin ilk üçte biri, yani o e, yatsı namazından sonraki gecenin ilk üç, üçte biri O karanlık çöktüğü an ateme. Ve sabahan sabah vakti ve mesaen akşam vakti ve ebeden ebeda sürekli ve emeden o da aynı şekilde sürekli ve hinen zaman zaman demek. Ve mâ eşbâ ve buna benzer zaman isimleri, isim zamanlar var arkadaşlar. Daha çok var. Bunlar çok kullanılan olarak musannif buraya getirmiş yazar. Ve zarful mekan, zarf mekanlar huvel ismul mekanul mensubi takdiri. Bu da fi takdiri ile mensup olan mekan ismidir. Mesela örneğimiz nahvu emame ön, halfe arka, kuddem o da ön, vera'a o arka, ve fevka üst ve taht alt, ve inde yanında ve ma'a beraber ve izâe karşısında ve hizâe o da karşısında ve tilkâe o da karşısında. Ve bunlar hemen hemen aynı manalar. Birbirine benzer manalar. İşte tilkâe karşısında demek. Önünde manası da oluyor ama normalde tilkâe, hizâe, izâe bunlar karşısında. Ve huna burada. Ve semme, semme o da aynı şekilde. Burada, orada gibi manalarda ne yapabiliyoruz? Arkadaşlar bu semmeyi kullanabiliyoruz. Ayrıca e, sonra sümme olarak kullanılır ama sümme olursa. Bu semme olduğu için orada, oraya gibi manalar kullanılıyor arkadaşlar. Semme. Sümme farklı biliyorsunuz, sonra demek. Ve mâ eşbâ ve buna benzer. Buna benzer mekan isimleri. Peki hal nedir hal? El halu babul haldeyiz. Hal kısmındayız. Hal babındayız. Huvel ismul mensubul müfessiru limen te, limen beheme. Evet, minel heyat. Ne diyor burada? Heyhat hallerden. Yani kendisinden evet önce geçen. Bakın. Neyi tefsir ediyor? Kendisinden önce geçen ismin kapalı olan durumlarını inbeheme kapalı olan şey demek. İnbeheme. İnbeheme yenbehimu inbihame. Hangi baptan oluyor bu? Bu infial babından oluyor. Beheme. Normalde aslında behemedir. İnbeheme de kapalı olan şeyi açıklayan nedir? Arkadaşlar bir mensup isimdir diyor. Burada kara kapalılığı gideren ama ne konuda minel heyat, burada min var. Heyet durumlardan kapalılığı gidermek için açıklayan mensup isme denir. Tamam. Yani durumu izah etmek için diyelim buraya. Durumu izah etmek için açıklayıcı mensup isme. Biz ne diyoruz? Hal diyoruz. Örneğimiz nahvu kavliki senin sözünde olduğu gibi. Câe Zeydün. Zeyd geldi. Şimdi burada Zeyd geldi ama Zeyd'in durumu nasıl? Anlayamadık nasıl geldi. Rakiben. Ha.
Binek vaziyette gelmiş. Şimdi anlaşıldı. Ve rekibtul ferase. Ben ata bindim de at ne durumdaydı? Müsrecen. Eğerliydi. Eğri üzerinde. Ve lakîti Abdullah. Ben Abdullah ile karşılaştım. Allah Allah. Peki ne durumdaydım? Ve Abdullah ne durumdaydı? Rakiben. Binekteydi. Veya ben binekteydim diyebiliriz. O meşbeh zalik, buna benzer olan örnekleri örnek olarak verebiliriz. Ve la yekunul halu illa nekreten. Bunu unutmayalım. Hal ancak nekre olur. Ve la yekunu illa ba'de temamil kelam. Hal ancak kelam tamam olduktan sonra, yani fiil, fail, mef'ul gelmiş veya yalnız fiil, fail gelmiş, ondan sonra gelir. Ve la yekunu sahibuha illa ma'rifeten. Kendisinden hal yapılacak olan fail, mef'ulü bil veya fail veya mef'ulü bil yerine geçen o isim ancak ne olacak? Marife olması gerekir. Evet, babu temyiz var arkadaşlar. Sonra babul istifna var. Ondan sonra da babul la var. Bu üç babı da bir sonraki dersimize bırakacağız. Ben dersi sonlandırırken inşallah hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz için muvaffakiyetler diliyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.